Fahiş oranda artırılan aidatlar birçok site sakini için isyan noktasına gelmiş. Hatta gerilimin şiddetli kavgalara vardığı adresler olmuştu. Bu karmaşanın son bulması için bir düzenleme hazırlandı. Artık her isteyen site yöneticisi olamayacak, aidata da istediği gibi zam yapamayacak.
Yapılan fahiş aidat zamlarıyla birlikte site sakinleri isyan bayrağı açmış, yönetimlerle karşı karşıya gelmişlerdi.
Siteleri, toplu konut yaşam alanlarını kanunlar yönetir. Kişiler ancak ve sadece hizmet sağlarlar.
Sitelerdeki aidat krizinin çözümü için hükümet devreye girdi. Yeni bir düzenleme hazırlandı. Yönetim artık profesyoneller tarafından yapılacak ve bakanlık denetiminde olacak.
Üç bakanlık, İçişleri Bakanlığı, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı üçlü bir çalışma yaparak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sektörle ilgili bazı düzenlemeler sunulacak, kanunlaşacak.
İşte bu yeni yasal düzenlemeyle birlikte artık herkes site yönetemeyecek. Site yönetmek için bazı şartlar aranacak ve o şartlardan biri de adli sicil kaydının temiz olması.
Profesyonel yöneticiden saha tecrübesi, mali bilgileri ve en önemlisi hukuk bilgileri, bunlar talep edilecek ve bununla ilgili bazı sınav işlemleri olacak. Bunu da mesleki standartlar oluşturulacak.
Yani bundan böyle sitelerin yönetimi kat malikleri tarafından atanamayacak.
Kat maliklerimiz daha şeffaf, hukuku zemine dayalı doğru bir yönetim anlayışıyla buluşmuş olacak ve sitelerdeki bu mafyatik yönetim anlayışından da kurtulmuş olacağız.
Site yöneticisi olmak için mevcut şartlar sağlandıktan sonra bakanlıktan da sertifika alınacak.
Sertifikası olmayan, karnesi olmayan kişi veya tüzel kişilikler yöneticilik hizmeti veremeyecek. Bu karneler vasıtasıyla da her önüne gelen her projeyi yönetemeyecek.
Yönetim şirketlerin denetimini Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yapacak. Sitenin bütçesi nereye ne kadar harcama yapıldı, yıllık ne kadar aidat toplandı, hepsi bakanlık tarafından incelenecek, bütçe defterleri denetlenecek.
Ve sürekli olarak bunlar denetlendiği için kat maliklerimiz de herhangi bir sorun sitelerinde yaşamayacaklar.